Evet değerli Honor of Kings izleyenler, bir milli bayram edasında bir kahraman tanıtımımız var. Neden mi? O kahraman tamamen Türkiye Ligi'ne özel göz bebeğimiz. Bugün Lem'i konuşacağız, Lem'i. Ve bunun için de Lem'le beraber tarihin en az hasarını vuran on dört bin hasarla Lem oynamayı başarabilmiş Wrxap var yanımızda. Hoş geldin Wrxap.
Hoş buldum abi.
Gerçekten olay oldu. Gazetelere, yeni klasik medya, yeni medya, her yerde röportaj istemi vardı. Yani telif haklarını vermediğimiz için biz bugüne sakladık. on dört bin hasarla Lem vurabilmeyi başardın. Bu bir başarı artık.
Utanmalı mıyım?
Hayır. Gurur duy.
Gurur duyuyorum.
Tabii canım.
Bir zamanlar o isimle de turnuvaya katılmıştık.
Evet. Şimdi utanma aklına geldi.
Tak- takım arasında mimlendik.
<laughs> Bir de yani şey var. Onun e, Lem'le dönüşün sırasında ters takla atarkenki fo- profil fotoğrafı da yapmıştım bir dönem.
Evet, o da vardı.
Bilenler bilir, Honor of Kings Türkiye Discord'unda hepinizi bekliyoruz. Zaten ya on dört bin Lem vuran kim diye sorarsanız oradaki yüzlerce kişi Wrxap'ı etiketleyecektir zaten. Böyle bir başarı hikayesiydi. Gerçekten hani NASA'nın hikayesinin işte atıyorum e, Türkiye işte astronot gönderdi vesaire. Yani o döneme denk geldi. Yoksa senin bu haberin çok gölgeye düşmezdi diye tahmin ediyorum.
İyi oynamak için önce kötü oynamak lazım.
Muazzam. Gerçekten muazzam. Ama bugün bizi Lem'i iyi oynayacağımız şekilde göstereceksin değil mi?
Evet. <laughs> Bu sefer on dört vurmayacaksınız. yüz kırk dört.
Tabii sonuçta yalancıyı yasaklamıyoruz, banlamıyoruz, dava açmıyoruz. Her şey diyebilirsin. Ben buna inanmam. Ta ki eğitim modunda bana Lem'in pasiflerini biliyor musun? Yeteneklerini anlatabiliyor musun? Bunu görene kadar.
Şüpheli. on dört bin vurduysak <laughs> biraz şüpheliyiz.
<laughs> Vallahi. O zaman Wrxap, bu kahraman Türkiye Ligi'ne özel bir kahraman.
Evet.
Biz bunu global turnuvalarda da görüyoruz. Ara ara Çin'de, işte Malezya bölgesinde Lem'in oynandığını gördük ama Türkiye'de kimin başı sıkışsa ormanda Lem alır.
E evet, hem güçlü, basit aslında bir tık. Global turnuvalarda göremeyiz maalesef ki.
Hı hı.
Türkiye biraz daha bağdaşmış. Özellikle tank oynandığı zaman da çok fazla metada bulunuyordu Türkiye'ye özel. Ama sonradan bir zayıflama yedi ve tank asla oynayamıyorsun artık. Artık tamamen A D oynamak zorundasın. Ve bu da e, birazcık oynanmaları düşürdü. Çünkü A D oynamak biraz daha hani yetenek istediği için bazı arkadaşlarımız tank oynamayı tercih edebiliyordu sadece.
Tabii. O da Türkiye'de yetenek bol olduğu için de o yüzden milli kahramanımız diyoruz.
Evet.
<laughs> Ve o zaman kanyondayız. Senin üstün Lem bilgini, pasifinden yeteneklerini, her şeyi bize aktaracağın noktaya geldik.
Önce abi pasifinden bahsedelim. Pasifi tam bir aslında köpek balığı. Lam nehirin altına girdiğinde bir işaret bırakıyor. Lam'ın üstünde iki tane göz bırakıyor. Bu göz adamı işaretlemiş oluyor. Adama daha hızlı hareket etmemizi sağlıyor. Eğer yüzde otuzun altındaysa canı. Kan kokusunu alıyor kısacası.
Klasik köpek balığı.
Evet, oto ataklarımız olsun, skill'lerimiz olsun. Hepsi gerçek hasar vurmamızı sağlıyor.
Kanaması varsa.
İlk skill'e gelecek olursak abi, nehirin altına girmemize yarıyor ve sınırsız bununla gezebiliyoruz. Ve hareket hızı veriyor bu bize tabii ki. Ulti ile de ikinci yeteneğimizle de bağdaşıyor. Sadece dolaşabilmesiyle kalmıyor ve ufak bir ileriye atılma da sağlıyor. Bu ileri atılma ufak bir hasar veriyor. Çıktığımızda bunun belli bir süresi oluyor ve bu süre bitince normal halimize geri dönüyoruz.
Anladım. Demek ki sen hep nehirde yüzdüğün için on dört bin hasar vurmaya başarabildin değil mi? Başarının hikayesi bu.
Biraz yüzmeye özendim diyebiliriz. <laughs> Yüzmeyi seviyorum. İkinci yeteneğimizde altımızda iki tane pasif beliriyor. Pasif de aslında adama atılıp fazla bir hasar vurmamızı sağlıyor.
Hı hı.
Bu pasif eğer rakip bir tane varsa iki tane veriyor bize ve iki kere atılabiliyoruz. Eğer iki rakip varsa üç tane alabiliyoruz ve aslında bu rakiplerin hepsine bunu vurabiliyoruz. Ondan ona da kayabiliyoruz. Ee, şöyle üç tane kukla koyalım. Pasifimizi aldık. İlk adamdan ikinci adama kaydık. İkinci adamdan geri kayabiliyoruz yani. İstediğimiz yere aslında yönelmemize, atılmamıza sağlıyor. Ve bu yetenek aslında bizim can çalmamızı da sağlıyor. Ve şöyle bir özelliği de var. Normalde cooldown'ı yedi saniye.
Hı hı.
Ama üstümüzde üç tane pasif bulunuyor ya. Bu pasifi her vurduğumuzda birer saniyeden üç saniye eksiliyor.
Evet.
Yani eğer bu pasifi kullanırsak dörde düşüyor. Bekleme süremizi azaltıyor yani kısacası.
Hmm, yani. Anladım. Demek ki o yüzden iyi lemler gördüğümde yani sürekli o kaymaları yapabildiklerini görüyorum.
Evet, adama vurduğunda o pasifi birer saniyeden üç saniye eksiliyor ve dört saniyeye düşüyor.
Anladım. Yani umarım sende de görürüm de hemen başkalardan görmüştüm.
Umarım gösterebilirim. Bu yeteneğimiz sadece böyle bitmiyor. İlk yeteneğimizle birleşebiliyor aslında. Şöyle birleşebiliyor. İlk yeteneğimizle nehirin içinde oluyoruz. İkinci yeteneğimizle aslında atılabiliyoruz. İkinci yeteneğimiz de atılmamıza sağlıyor. Ve böylece fight'a aslında kolayca girebiliyoruz. İkinci yeteneğimizle de direkt nehir içindeyken atılabiliyoruz. Atılmamıza sağlıyor. Üçüncü yeteneğe gelecek olursak abi çok işlevli olabiliyor bazı noktalarda.
Hı hı.
Bir menzili var. Bu menzilde atılıyor. Suyun altında kullanmazsak geriye savrulup adamları toplayabiliyor aslında. Kaç tane adam olduğu fark etmeksizin. Adamlar burada biraz dağınık.
Evet.
E ben ultimle adamları aynı yere toplayabiliyorum.
İttiriyorsun da onları yani böyle.
Evet, ittiriyorum. Aslında bu ilk yeteneğimle gene aynı şekilde kombosu olan bir yetenek. İlk attığımız ulti biraz daha e, bekleme süresi olan bir ulti. Hemen patlamayan bir ulti. Biraz geriliyor ve atlıyor. Ama nehirin altındaysak, nehirden geliyorsak ultimiz anında patlıyor. Bastığımız gibi ultimiz direkt patlıyor.
Hmm.
Bekleme süresi asla olmuyor.
Ben bunu bilmiyordum.
A D C'yi tek görmüşüzdür. Yani atlamak istiyoruz, onu kesmek istiyoruz. Bir anda nehirin altından ultimizi kullanırsak daha iyi olur. Çünkü reaksiyon veremiyor o durumda. Bu ultimizi şu şekilde de kullanabiliriz. Mesela bir adam kule altında. Adam bizi görmüyor. Biz nehirden geliyoruz. Adamın görüşünü de biliyoruz. Takım arkadaşımız bize vermiş. Adamı kule altından çıkarıp takım arkadaşınıza destek olabilirsiniz.
Onu da şu şekilde yapıyoruz. İkinci yeteneğimizle bu şekilde savurup oto atak atıp ultimizle geri çıkarabiliyoruz. Adamın arkasına geçip.
Çünkü o ultiye basınca o geriye adım sonra ileri ittirmeden dolayı.
Evet ya bunu ikinci skill oto atak yapmadan da yapabiliriz. Ama tam net olması için adamın arkasına geçip direkt bir şekilde adamı kule altından çıkarabiliyoruz bu şekilde.
Yani o zaman komboyu yaparken ince bir ilk yetenek, ikinci yetenekle atıldım, düz vurdum, arkasına geçtim, ultiye bastım, onun pozisyonunu değiştirdim.
Evet. Ve adamı kule altından çıkardım.
Ya takım arkadaşlarıma doğru ya da daha tenha bir bölgeye doğru, neyse artık tamamen kullanıma bağlı olarak.
Evet, o anki tercihe bağlı biraz da.
En iyi kombosu bu mudur?
Yani kısmen aslında budur. Ama eğer fight'a mesela direkt suikastçı olarak A D C'yi kesmek istiyorsak direkt nehirin altından ulti ile atlayıp ondan sonra ikinci yeteneğimizi vurup adama güzel bir hasar çıkarabiliriz.
Hı hı.
Aslında bu çoklu rakiplerde de olabilir. Mesela A D C ve büyücü yan yana. Kırılgan iki tane karakter. Sen de nehirden geliyorsun.
Evet.
Adamlara ikinci yetenek ulti yapmaktansa direkt nehirden gelip ulti ile adamları toplayıp ikinci skill ile pasifini bırakıp oto ataklı pasifindeki hasarı yani e, daha fazla hasarı yansıtabiliyorsun.
Ulti. Hı hı.
Çoğunlukla kırılgan karakterler bu komboya ölür. Ve aslında ufak bir ince var. Muhtemelen bunu kimse bilmiyordur.
Hı.
Adam duvarın arkasında. Ve biz burada gizli gizli bekliyoruz.
Hı hı.
Adama ulti attığımızda gerilip çalının diğer tarafına almış oluyoruz. Ve bu adamı bir anda istemediği bir pozisyona sokuyoruz. Takım arkadaşlarımızın yanına getiriyoruz. Çünkü o çalıda aslında ne olduğunu bilmiyor.
Çok iyi. Ya şu anda günü kurtardım.
Ufak bir bilgi. Çoğu kişi muhtemelen bilmiyordur.
Tamam, bu, bunu şey diyorsun değil mi?
Aslında
Şu an Atix'te Lost'ta öğrensin buradan.
yani bilemem.
<laughs>
<laughs> Artık biliyorlar mıdır? Öğrenmek isterler mi?
Yani eğer öğrendilerse onlardan bir cevaplarını tabii bekleriz.
Bekleriz.
Yani Wrxap, şimdi ulti ile hep atılmayı gösterdin, anlattın, güzel dedin. Hani çok da basit dedin ama yetenek gerektiriyor dedin. Sadece bu kadar mı yani? Gerçekten bizim milli kahramanımız olması için sadece bu kadar mı yetenek lazım? Daha fazlası yok mu?
Ya abi aslında yani ilk yeteneğimiz duvardan atlayabiliyor. İkinci yeteneğimiz dediğimiz gibi.
Duvardan atlıyor. Sen bunu bize söylemedin ama.
Evet. Atlamış olabilirim. Nedenlerinden biri on dört kavurmamı.
<laughs> Peki bunları duvardan atlıyorsun.
Hı hı.
Hangi duvarlardan atlayabiliyoruz? Ve mesela bu duvardan atlamayla nasıl baskın atarız?
Ya abi şimdi şöylelikle çok kalın duvarlardan atlayamıyoruz.
Hmm.
Denizin altındayken ilk yeteneğimizle bazı duvarlardan atlayabiliyoruz. Aynı şekilde denizin altına girmeden de atlayabiliyoruz. Ve aynı şekilde ikinci yeteneğimizle de aslında hani savruluyoruz ya.
Hmm.
Ufak bir menzilde gene aynı şekilde karşı duvara geçebiliyoruz. Karşı ormana da girebiliyoruz. Aslında ufak da bir karşı ormana giriş göstereyim.
Göster. Trik.
Mesela adamın blues'unu çalacağız. Mavisini çalmak istiyoruz.
İşte bana bunlarla gel ya.
Mavisine denizin altındayız. İkinci yeteneğimizde mavisine savrulduk. Vurmaya başladık. Hasarımızı veriyoruz. Biraz düşürüyoruz canını. Ve adam bize yaklaştı. Canı alamayacağımız durumda. Adam tam yanımıza geldi. Bir anda ultiyle maviyi dışarı çıkarıp smite'ımızı atıp hasarımızı atıp adamı smite atamayacağı noktaya götürüp maviyi çalıp gidiyoruz çok rahat bir şekilde.
İşte bu ya.
İşte bu ya Wrxap. Kahraman tanıtımı, milli kahraman diyoruz. İşte bize bunlarla gel.
Yani bu genelde çok yapılan bir şey. Yani karşı orman.
E, profesyonel seviyede çok yapılıyor.
Evet, karşı ormanı basıp bu şekilde alabiliyorsunuz. Mesela bazı A D C'ler tam hasar yetmeyebilir, çıkmayabilir.
Tabii.
Mesela zırh çıkmıştır, olabilir. Kesemeyebilirsin. Takımına getirmek ihtiyacı duyarsın. Veya direkt atlayıp kesebilirsin az önce gösterdiğimiz gibi.
Anne köpek balığı gibi.
Gibi.
Yavrularını besleyen anne köpek balığı.
Ya genelde bencil bir oynayış sergilerler bunu oynayanlar ama bazı durumlarda hasarın yetmeyebilir ve içeri girdiğinde direkt ölebilirsin.
Hmm.
Ya mesela içeriye girdiğimizde kitle kontrol uygulayan karakterleri Lam hiç sevmez.
Hmm.
Çünkü içeride bazı durumlarda içeride bulunması gereken bir karakter olduğu için ikinci yeteneğinden ötürü hem pasif aldığı hem de rakiplerde yakınken ikinci yeteneğiyle hepsine hasar vurabildi şu şekilde.
Hmm.
Hepsine hasar vurabildi ve aslında savrulduğunda da çoğuna hasar verebildi. Ultisi de aynı şekilde adamların çoğuna hasar verebildiği ve toplayabildiği bir yetenekler olduğu için genelde kitle kontrolü sevmez. İçeri girdiğinde tutulursa ölür.
Anladım. Mantıklı. Yani evet.
Çünkü can çalamaz. İkinci yeteneğinden ötürü adamlara vuramaz. O yüzden kitle kontrolü uygulayan karakterleri genelde hiç sevmez.
Vallahi süper. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Yani Lem'in genel bilgilerinin yanı sıra bir de ince tüyoları da verdin. Rakip kampları çalmak, işte rakip ormanı uzaklaştırmak, nişancıyı takım arkadaşlarına servis etmek ya da onu çalıdan duvar arkasına itmekten tut. Vallahi ağzına sağlık. Wrxap.
Teşekkür ederim abi.
Şimdi arkanalar. Nedir bu Lem'in arkanaları?
Abi ben kırmızı ağaçtan genelde mutasyon girmeyi tercih ediyorum.
Hı hı.
Bu da fiziksel saldırı ve fiziksel delme veriyor bize. Zırh kasan karakterlere biraz daha hasar vurabiliyoruz bu sayede. O kadar fazla problem yaşamamamıza sağlıyor.
Tabii. Hem arkaya gidip nişancıyı teklemek için bile önemli. Yani onların da az da olsa bir zırhı oluyor. Yani gerçek hasara yakın bir hasar vurmak.
Hı hı.
Ki zaten pasifinde, bir hepsi fazla hasar, işte yüzde otuz altı ince gerçek hasar gibi etkenler var.
Evet. Evet.
O yüzden canı doluyken o zırhı delmek de önemli.
Evet tabii ki. E, yeşilden de fiziksel saldırı, gene fiziksel delme. Yani keskin gözler giriyorum yani.
Hı hı.
Bunlar da bize fiziksel saldırı ve fiziksel delme veriyor. Az önce kırmızının verdiği niteliklerle bir nevi aynı.
Bir nevi aynı, evet.
Maviden de bir tane yağmacı giriyorum. O da bir nokta altı can çalma veriyor. Ufak bir can çalma ama bazı noktalarda ikinci yeteneğinizle birlikte can çalmamıza daha da yardımcı oluyor. Bazen fight'ın içinde kalabilmemiz gerekiyor. Kötü pozisyonda olabiliyoruz ve rakipler iç içeyken hem hayatta kalabiliyoruz hem de güzel bir hasar verebilmek için lazım olabiliyor bir tık.
Anladım.
Bir tane o yüzden koyuyorum.
Evet. Ben onu görüyorum ya profesyonel oyuncularda bir tane ya kritik bırakıyor ya bir can çalma bırakıyor böyle ufak.
İşin esprisi aslında yani belki de işe yaramıyor.
<laughs> Belki değil mi? Azıcık böyle bir işte bir balzamik atıyorsun içine, yani yemeğin içerisine.
<laughs> Yani kendini kandırıyorsun.
Ya da kendine katıyorsun.
dokuz tane geri kalan maviye de gizlenme koyuyorum.
<laughs>
Bu da gene fiziksel saldırı ve hareket hızı veriyor. Hareket hızı da bizim için aslında çok önemli. Çünkü hem ganklerde hem işte takıma yardım etmekte ya da bir yerden bir yere gitmekte yardımcı olacak.
Çok önemli.
Ve bir yanında da fiziksel saldırı veriyor. O da gene Bize lazım olan en önemli parçalardan biri.
Mutlaka.
Çünkü şunu da ekleme yapmak istiyorum. Ne kadar fazla fiziksel hasarın olursa o kadar fazla can çalıyorsun. O yüzdeyle.
Hmm. Karakterden dolayı da aynı zamanda.
Evet, karakterin bir nevi pasifi o da.
Aklıma oturdu. Yani çok da mantıklı hepsi. O zaman şimdi doğru eşya dizilimi.
Abi öncelikle ormanda oynandığı için fiziksel saldırı olan talancıyı alıyoruz. Ama bunun tabii ki küçüğünü alıyoruz.
Hı hı.
Yani infazcıyı alıyoruz. İlk itemi hemen bitirmiyoruz. Ondan sonra botu alıyoruz. Bekleme süresi olan botu alıyoruz. Çünkü aslında bize çok lazım olan ikinci skillimizi ne kadar fazla kullanabilirsek o kadar fazla hasar çıkarabildiğimiz, o kadar fazla hayatta kalabildiğimiz durumlar olduğu için bizim için bu bot aslında önemli. İleriki safhalarda tabii ki gene değiştiriyoruz. Kitle kontrol ve büyücü olduğu durumda. Ama o kadar fazla ihtiyacımız yoksa oyunun sonlarına doğru değiştirebiliriz. Çünkü bu bot bizim için önemli oluyor. Fizikselden de öncelikle Gaddar Balta'ya gidiyoruz.
Tabii.
Gaddar Balta'nın verdiği statlar fiziksel saldırı, bekleme süresini azaltma. Bu gene örnek verdiğim gibi bizim için çok önemli olan bir şey.
Çok önemli.
Ve max can veriyor. Ufak bir max can veriyor. Yani biraz da hayatta kalalım.
Mutlaka.
İçeri girdiğimiz gibi ölmeyelim.
Bütün dövüşçülerin ana eşyası.
Gibi, evet. Çoğu dövüşçüler bunu tercih ediyor. Bunun ufak bir pasifi var.
Hı hı.
Bu e, itemin. Rakiplere eğer yeteneğimiz değdiğinde ufak bir yavaşlatma sağlıyor. Bu da yani rakiplerin bizden kaçmasını aslında zorlaştırıyor bu item sayesinde. Onlara eğer yetenek tutturabilirsek rakipler birazcık yavaşlıyor. Kolay bir şekilde de onları yakalayabiliyoruz. Bundan sonra da savunmadan vahşet zırhına gideceğiz. Ama vahşet zırhını tam anlamıyla tamamlamıyoruz.
Evet, alt eşyası.
Alt eşyasını alıyoruz. Isırgan eldiveni alıyoruz. Bunu ikinci itemimizi aldıktan sonra tamamlamamız daha iyi bizim için. Çünkü aslında ana itemi Lam'ın şu an alacağımız item olacak. Bu Lam için çok önemli. Bu da tabii ki Duru Gökyüzü. Duru Gökyüzü de aynı şekilde fiziksel saldırı, bekleme süresi ve max can veriyor. Aslında Gaddar Balta'yla neredeyse tıpatıp aynı statları veriyor. Ama bunun kullanabildiğimiz bir özelliği var. Aslında bu özelliği Lam'ın ana eşyası yapıyor bunu. Bu özelliği kullandığımızda üç saniye boyunca daha az hasar yiyoruz. Ve fight içine girmek isteyen bir karakter olduğu için bazı noktalarda beş kişi içinde bile kalabildiği için bu itemi bastığında hem daha az hasar yiyor hem de ikinci yeteneğimizde can çalmamız, hasarımızla birlikte aslında çok güzel hasarlar çıkarabiliyoruz. Oradan ölmeden çıkabiliyoruz. Yani bu item bizim için çok önemli oluyor o yüzden.
Evet, aşırı kritik.
Bu itemi alıyoruz. Ondan sonra gidip vahşet zırhını tamamlayabiliriz. Aslında bu vahşet zırhı da önemli. Hem fiziksel saldırı veriyor, hem fiziksel savunma veriyor, hem max can veriyor, hem hareket hızı veriyor. Lam'ın en istediği şeylerden hepsi var yani. Son item olarak da genelde bazıları yazgıyı tercih ediyor.
Hı hı.
Ama benim tercihim yazgı değil. Benim tercih ettiğim şey abluka kılıcı. Abluka kılıcı aslında çok pahalı bir item.
Evet.
Oyunun en pahalı itemlerinden biri. Bu item aslında tam Lam gibi karakterleri tamamlayacak bir item. Bunun nedeni de çok fazla bir şekilde fiziksel saldırı veriyor aslında.
Hı hı.
Bunun yanında bunun pasifi canı yüzde ellinin altındakilere yüzde otuz ilave hasar vermemizi sağlıyor.
Hmm.
Yani tam bir suikastçilere göre bir e, karakter.
Doğru.
Bitiriciliğe yarıyor yani kısacası. Adamları direkt tekleyebiliyoruz. Öldürmemize yarıyor yani kısacası.
Doğru. Yani bir suikastçı olarak zaten pasifinde yüzde otuzun altına inince bir ekstra hasar alıyordun.
Evet.
E bu abluka kılıcı ile beraber yüzde ellinin altındakileri tamamlamak için ki eşya dizilimin tamamen çok az can ama hep saldırı gücü, zırh delme arkanalardan bahsediyorsak.
Evet.
Yani sürekli aslında bir hedefe odaklan, o hedefi aradan çıkar ki bu genelde rakip nişancı ve taşıyıcı oluyor.
Evet.
O yüzden abluka kılıcı aslında yazgıdan, hani daha defansif hayatta kalmaktan ziyade ben bir suikastçıyım, bir köpek balığıyım, taşıyıcı aradan çıkartırım, çıkartmak zorundayımın eşyası.
Evet. Yani görevini tam anlamıyla yerine getirmen için alınan bir item aslında. Eşya. Sabırlı olup çalıda bekleyeceksin. Son olarak orman itemimizi hala tamamlamadık. Bunu da artık tamamlamanın vakti geldi de geçti gibi. on beş stack alıyoruz küçükten.
Evet.
Büyükten yirmi beş stack alıyoruz. Bu, bu stackler de aslında bize fiziksel saldırı veriyor.
Evet.
O, e, küçük varken on beş stack'e kasabiliyoruz. Sadece büyüğünü aldığımızda yirmi beşe kadar yükselebiliyor. yirmi beşte sınır.
O stack dediğin yük zaten ve orman kamplarını aldıkça birikiyor.
Evet. Evet, evet. Tam anlamıyla öyle. Bu da bize ufak da olsa güçlendiriyor. Fiziksel saldırımızı güçlendiriyor.
Hmm.
Hasarımızı güçlendiriyor. Botu da yani oyunun sonlarına doğru tabii ki gene değiştiriyoruz. Kitle kontrolü sevmeyen bir karakter olduğu için direnç çizmesini almamız aslında lazım. Oyunun ortalarına ve sonuna doğru. Yoksa kitle kontrolden çıkamayıp çok bir iş yapamayabiliriz.
Şimdi sen bu kadar kitle kontrol dert dedin anlatırken.
Evet.
Hala da diyorsun.
Evet.
Ağzından düşmeyen tek sıkıntılı cümle kitle kontrol.
Evet.
Peki o zaman Lam hangi karakterlere karşı kötü? Hani kitle kontrol olan karakterlere karşı kötü. Ama hangileri bunlar?
Öncelikle aslında hem support'ta hem mid'de kullanılabilen bir karakter. Liang.
Liang.
Tanıdığım bir abim iyi oynar. <laughs> Can sıkıcı oynar.
Evet. <laughs>
Liang hem support'ta hem mid'de kullanılabilen bir karakter ve Lam'ı biraz sıkıntıya yaratabilir. Aynı şekilde sadece support'ta kullanılabilen Lucian içeriye girdiğinde iki tane yeteneği gene seni kitle kontrolle maruz bırakıyor.
Evet.
Don Juan direkt tutuyor.
Don Juan.
Yani bu tür şampiyonlar aslında seni hiç sevmeyeceğin şampiyonlar, karşında görmek istemeyeceğin şampiyonlar.
Anladım.
Çünkü içeride yaşatmazlar seni.
Lady Jen de var mı bunlar arasında?
Lady Jen de var. Genel kitle kontrol uygulayabilen karakterlerin çoğu Lam'ın sevmediği karakterler.
Peki bir şey söyleyeceğim. Arthur da sayılır mı?
Sayılır. Çünkü Arthur'un da ilk yeteneği sonuçta susturuyor.
Susturma.
Ve senin susmaman gerekiyor.
Değil mi?
Lam'sın.
İkinci yeteneğini kullanman, can çalman, hasar vurman gerekiyor. Arthur biraz senin sinirini bozabiliyor. Özellikle bot Arthur'lar çok fazla <laughs> hasar vuruyor.
<laughs> Bunu.
Buradan da seslenelim. Can sıkıcı olabiliyor.
Arthur ol Lam görünce. <laughs> Peki kimlerle iyi? Ya da hangi kompozisyonlara Lam oynamam lazım?
Abi kimle iyi olacağını ziyaden bir suikastçı zaten çoğu kompa aslında uyabilir. Ama ben kimlere karşı iyi olduğunu anlatayım.
Hmm.
Aslında önemli olan o. Mekanik olmayan, mobil olmayan, hareketsiz, çok fazla yetenekleri hareket etmesini engelleyen karakterler. Mesela örnek verelim. Luban No yedi. Yakalaması çok kolay. Hu'yu yakalaması çok kolay. Yani bu tür A D C'lere karşı aslında çok güçlü. Çünkü sıçranız hariç kaçamıyorsunuz. Ve Lam tam anlamıyla bir köpek balığı ve sizi elbet yakalayacak. Ya Alli gibi çarları biraz zor yakalayabilir.
Anladım. Ama dediğin gibi Luban, Hui, belki de Ganmo.
Evet. Hareketsiz çarlara karşı çok güçlü.
Anladım. Rakibin taşıyıcıları, hareket kabiliyetleri zayıfsa gözün kapalı Lam orman oynayabiliriz.
Evet.
Ağzına sağlık Wrxap.
Teşekkür ediyorum abi.
Gerçekten bize o gösterdiğin trikler, pasifler vesaire umarım buradan insanları utandırmışsındır şu an.
Umarım abi.
Öğrendiğini gösterdin en azından bu videoyu artık ispatlayabilirsin.
Evet.
Tabii ben Atix ve Lost'un yorumlarını da bekliyorum. Onlar da yorumlarda.
Çok hoş yorumlar yapmayacak gibi. Özellikle Atix. Çok, çok hoş şeyler söylemeyecek gibi.
<laughs> Tahmin edebiliyorum ama yine de Atix beni duyuyorsan yorumlarda göster hoş olmayan yorumlarını. Biz de eğlenelim, biz de gülelim. Değerli dostlar, harika bir kahraman tanıtım videosuyla sonuna geldik. Bu tarz merak ettiğiniz kahramanları yorumlarda mutlaka yazın ve biz de uzmanlarıyla karşınızda olalım. Bir sonraki kahraman tanıtımda görüşmek üzere. Wrxap, eline sağlık, ağzına sağlık geldiğin için.
Teşekkür ediyorum abi.
O zaman hep beraber görüşürüz diyoruz. Kendinize iyi bakın.